Cumhuriyet Ortaokulu'nda, liseyi Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümünde okudum. Babam Polatlı Sanayisi'nde namı değer Yusuf Usta, iki bin sekiz yılına kadar sanayide yoğun mesai harcadı. Çıraklığı, kalfalığı ve ustalığı orada gerçekleşti. Halen de Polatlı'da annemle beraber ikamet etmektedir. Üniversite hayatını İstanbul Marmara Üniversitesi Elektrik Bölümü, Ankara Atılım Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği, Ufuk Üniversitesi Uluslararası İlişkilerde Yüksek Lisans ve halen İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde de lisans eğitimi olarak devam etmektedir. Bir tek amacımız var: Polatlı'yı hak ettiği şekilde, en iyi şekilde temsil etmek. Bulunduğumuz her ortamda ve her platformda Polatlılı olduğumuzu, olmaktan gurur duyduğumuzu ve buradaki bizden sonraki neslin de Polatlı'da daha iyi, Ankara'da daha iyi temsil edilmesinin önünü açacak çalışmalarda olacağımızı her fırsatta dile getiriyoruz.